Merhaba arkadaşlar, ben Safa Elalaya, Topkapı Üniversitesi'nde Yazılım Mühendislik Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Size akıllı sesli araba projemizin bu kısmını sizlere anlatacağım. Önce kütüphanelerden başlamak istiyorum. Bu kütüphanemizi ses işleme için kullandık. Torch kütüphanemizi modelleme için kullandık. Sklearn kütüphanemizi değerlendirme için kullandık. Veri yönetimi içinse NumPy kütüphanemizi kullandık. Görselleştirme bu kütüphanemizi kullandık. Optimizasyon içinse Torch, Torch Optim kütüphanemizi kullandık. Burada vereceğimiz komutlarda eğer seslerimiz 2 saniye ise ya da 3 saniye ise sadece 1 saniyelik komutun kısmını alacak. Bunun için duration'ı kullandık. 2 saniyelik bir ses kayıtımızı 1 saniyeye düşürmek için. Bu kısımda bu fonksiyon sesi sayıya çevirmek için yaptık. Sesi düzeltir, 1 saniye yapar, gürültüyü temizler. Tüm özellikleri tek sayı dizine dönüştürür. Modelin anlayacağı sayısal veriyi. Bu fonksiyonumuzda sese rastgele gürültü ekliyor, modelin gürültüye dayanıklı olmasını sağlıyor. Buradaki fonksiyonumuzda sesin perdesini değiştirerek yapay veri üretir. Burada amacımız modelin farklı tonlardaki konuşmaların tanımasını sağlamak. Bu fonksiyonumuzda sesi hızlandırır, yavaşlatır, veri çeşitliliği arttırır. Burada amacımız sesin hızını değiştirerek modelin farklı konuşma tempolarını tanımasını sağlamak. Bu fonksiyonumuzda ses verilerini yükleyip işleyerek makine öğrenimi modeli için hazır hale getiriyor. Burada amacımız ses verilerini yüklemek ve çeşitlendirerek model eğitim setini zenginleştirmek. Buradaki fonksiyonumuzda ham ses verisini alarak makine öğrenim modelini işleyebileceği sayısal özellikler dönüştürüyor. Buradaki sınıfımızda ses özelliklerini PyTorch'un işleyebileceği tensör formatına dönüştürüyor ve verileri CNN modeline uygun bir şekilde boyutunda düzenliyor. Eğitim sırasında kolayca batchler halinde yüklenebilmesini sağlıyor. Bu sınıfımızda bir boyutlu CNN modeli ses özelliklerini analiz ederek komut sınıflandırma yapıyor. 3 evrişim katmanı ve tam bağlı katmanlardan oluşuyor. Buradaki amacımız ses vektörlerini işleyerek komutları tanımlamak, bir boyutlu CNN ile verimli öğrenmesini sağlamak, batch norm ve dropout ile stabil eğitim yapmak. Buradaki fonksiyonumuzda PyTorch modelinin eğitir ve performansını değerlendirir. Eğitim sırasında kayıp ve doğruluk takibi yapıyor. Bu fonksiyon model eğitim sürecinin görselleştirilmesini sağlıyor. Buradaki amacımız eğitim ve validation kayıp doğruluk grafiklerini çizmek, model performansını görsel olarak takip etmeyi kolaylaştırmak, sonuçları PNG dosyası olarak kaydetmek. Son olarak main fonksiyonumuz üstteki bütün fonksiyonları içinde ekleyip düzenledik. Bu kodda 5 temel sesli komutu düz, dur, sağ, sola, geri tanıyan bir yapay zeka sistemin tüm eğitim sürecini yönetiyor. Böylelikle bizim projemizde genç ya da yaşlı, kız ya da erkek, çocuk hiç fark etmeden komutu verdiğinde arabamız çalışacak. %90.40 doğruluk oranını elde edebildik. Kodumuzu çalıştırıyorum. Kodumuz 3 ana sayfadan oluşuyor. Datasetimiz çeşitli kişilerden, çeşitli yaşlardan, erkek ve kızlardan aldık.
Burada işaretlediğim yerde doğruluk oranımız gözüküyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Cudi Şehin Hasan. Topkapı Üniversitesi'nde 3. sınıf yazılım mühendisliği öğrencisiyim. Şimdi size projemizin bu kısmını anlatacağım. Şimdi ilk olarak burada yeni bir kütüphanemiz var. Bir backup kütüphanesi. Bu kütüphaneyle modelimizin öğrendiklerini ve veri ayarlarını kaydedip sonra tekrar kullanabiliyoruz. Yani bu modelin hatırlamasını sağlar. Burada da bazı temel ayarlara tanımladık. Burada sample rate sesin saniyedeki örnek sayısı. Duration'da kaç saniyelik ses alınacak? Biz bir saniye yaptık. Burada da NMFCC insan kulağı gibi ses analiz eden özellik çıkarımı. Burada da NFFT ve Hop Length ise bunlar sesi küçük parçalara bölüp analiz etmeye sağlar. Burada mapping diye bir class'ımız var. Bu modelimizin tanıyacağı komutları ve bunlara karşılık gelen sayısal etiketleri. Bu kısımda sesli komutlarımızı numaralandık. Çünkü yapay zeka sayıları daha çok iyi tanıyor. Burada da Audio CNN bir class'ımız var. Biz CNN modelini kullandık. Bu modelde 3 evrimli katman var. Bu katmanlar sesin içindeki anlamlı bilgileri çıkarır. Her katmandan sonra da patch norm ve max pooling diye işlemlerimiz var. Patch norm bu veriyi dengeler. Max pooling ise gereksiz bilgileri azaltır. Sonrasında da fully connected katmanına geçer ve bunlar da sesin hangi komut olduğunu belirler. Burada forward kısmı da bu katmanlar sırayla sesi inceliyor. Sonra önemli kısımları seçiyor, düzenliyor ve en sonunda bu sesin ne anlamına geldiğini karar veriyor. Biz ReLU ve Dropout ile modelin ezber yapmasını engelledik. Şimdi Preprocess Audio Data. Bu fonksiyon ses modele uygun hale getirir. Önce sesi dengeler, sonra MFCC, delta gibi özellikleri çıkartırır. Bunlar sesin frekans yapısını ve zaman içindeki değişimini temsil eder. En sonunda da hepsini tek sayı dizisine dönüştürülür. Burada Predict Audio Data ses verisi işlenip modeli tahmin yapılır. Model sınıf tahmini ve güvenlik seviyesini verir ve bu kadar burası. Şimdi burada main ana fonksiyonumuz. Bu model ve scaler yüklenir. Ses dosyaları tek tek işlenir, tahmin yapılır ve sonuçları yazdırır. GPU varsa onu kullanılır, yoksa da CPU devreye girer.
Merhaba arkadaşlar, ben Sidre El Esvad, İstanbul Topkapı Üniversitesi'nin 3. sınıf yazılım mühendisliği öğrencisiyim. Şimdi size kodlarımızın devamını anlatacağım. Burada ek olarak bir serial kütüphanemiz var. Onu Bluetooth üzerinden Arduino'ya komut göndermek için indirdik. Şimdi ise kodlarımızın şu kod sayfasının çalışma mantığını anlatıyorum. Mikrofon açık olacak ama hep açık kalmasın diye hem telefona hem bilgisayara bir uygulama indirdik. Ve o uygulama bilgisayarın sesini kapatıp sesi telefondan alır. Böylece mikrofonu istediğimiz gibi açıp kapatabiliyoruz ve aldığımız ses daha kaliteli olacak. Ondan sonra şimdi alınan ses kodumuz gelen sesin dalgalarına bakarak konuşma olup olmadığını tespit edecek. Konuşma tespit edilirse sesi MFCC, kromatik özellikler, spektral merkez gibi özelliklere dönüştürecek ve ondan sonra CNN'e gönderecek. Ve CNN o sesi komutunu sınıflandırır. Yani hangi komut diye. Ondan sonra burada bizim komutlarımız var. O komutları Arduino kodda daha iyi açıklarım.
Burada bizim CNN modelimiz az önce arkadaşımızın anlattığı gibi. Bunu kullanarak Librosa burayı kullanarak ses kaydında sessiz bölümleri atar. Şimdi ise direkt oraya geçelim. Burada gerçek zamanlı ses işleme oluyor. Burada konuşmanın başlangıcının ve sonunu belirlenir ve tanıma işlemi için bir thread kullanır. Ve burada komut tanıtıldıktan sonra bir saniye bekler. Yani arka arkaya komutlar önlemek için bir saniye bekler. Ve işte artık komutumuz belirlendi. Artık işledi ve komutun hangisi olduğunu bildi. Ve bununla Bluetooth'la Arduino'ya komutu gönderecek. Şimdi burada bizim Arduino kodlarımız C++ ile yazılmış. Burada burası motorların Arduino'da nereye bağladığımızı yazdık. Yani hangi pinlere bağladık diye yazdık. Ve burada bizim komutlarımız. Şimdi bir ileriye gel, ileriye git denildiğinde bu komut çalışacak. Burası motorlara giden enerjiyi kontrol ediyoruz. Artı mı eksi mi? Burada ileriye git denildiğinde 5 saniye boyunca ileriye gidecek. S denildiğinde, yani S arkaya git, yani geri git denildiğinde 5 saniye boyunca arkaya gidecek. R denildiğinde, yani denildiğinde 2 saniye boyunca sağa dönecek. Sadece sağa döner. Sağa git dediğimizde R ve W göndermemiz gerekiyor. Direkt sağa dönüp gidiyor. Burada ise aynısı sola git. 2 saniye boyunca sola gidiyor. F'de her durdurmak için kullanıyoruz. Ve böylece kodlarımız bitti. Arabamız hazır. Şimdi arabamızın birkaç fotoğrafını, birkaç deneyim videosunu sizinle paylaşıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.